Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugünkü konuğumuz araştırmacı yazar Remzi Yıldırım Bey. Ya, Remzi Yıldırım Bey, e, Adana İlim Eserleri İLESAM'ın başkanı ama uzunca bir müddettir başkanı ve Adana'nın akil insanlarından.
Evet. Evet. Evet.
Remzi abim edebiyatçı, yazar, araştırmacı, birçok yönü var. Siyasi yönünde var değil mi Remzi abi?
Yani yani siyaset hayatın içindedir.
İster istemez siyasetin içerisinde giriyoruz. Evet, e, Remzi abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
O İLESAM'ın bir açılımını yaparsan izleyicilerimiz.
Kısa adı İLESAM, açılımı Türkiye İlim ve Edebiyat Eserleri Sahipleri Meslek Birliği. bin dokuz yüz seksen altıda beri kurulmuş Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü. Yarı resmi bir kuruluş, Bakanlar Kurulu kararıyla kurulmuş. altı ay atamayla e, başkanlık yapılmış. altı ay sonra normal seçime gidilmiş ve kendi içinde seçim yaparak genel başkanı seçmiş. O günden bugüne kadar faaliyette olan bir birlik. Bu birliğin biz tabii Adana'da istedik ki Adana'da yaşıyoruz. Adana'da bir katkımız olsun. Ne yapalım? Adana'da bu e, İLESAM'ın temsilciliğini açtık. E, sanırım bin dokuz yüz, e, iki bin dörtte açtık. iki bin dörtten bu yana ben İLESAM Adana İl Temsilciliği görevini yapıyorum.
Yani on beş yıldır İLESAM'ın kesintisiz başkanısınız.
Evet, evet, evet. İLESAM'ın kendi faaliyetleri ko-, korsanla ilgili bir, e, faaliyeti olan bir kuruluş. E, Kültür Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ortak projeler üreten bir kuruluştur. E, bizim tabii zaman zaman uluslararası, e, korsanla alakalı, e, Avrupa Birliği sözleşmelerimiz var ama, e, bizim Avrupa Birliği nezdinde, e, korsan sloganımız ve logomuz yok. Onun için Milli Eğitim Bakanlığı'yla müşterek bir proje çalışması var ve bu proje çalışmasında, e, öğrencilere yönelik hem öğrencileri se-, şevklendirmek adına hem de, e, bu logo ve slogan yarışmaları, e, sonucunda birinci, ikinci, üçüncü gelenlere ödüller veriliyor. Bu üç, üç yıldır, e, takriben devam ediyor. E, bu, e, sonuçlandığı zaman bizim dünya ülkeleri içerisinde korsanla ilgili logo ve bir sloganımız olacak. Bugüne kadar olmamış.
Olursa daha iyi mücadele ederiz.
E tabii şimdi yani siz korsanla mücadele ediyorsunuz ama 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 sloganınız ne?
Yani şu an e, mücadele subjektif boyutta mı? Evet.
Yok. Dünya ölçeğinde sloganımız yok.
Ben hemen yine Remzi abim güzel girdi, konulara hızlı giriyor.
Logonuz ne? Logomuz da yok. Heh.
Tabii Remzi abiyle konuşurken biraz dikkatli olmamız lazım. Çünkü e, cidden e, hani üst banttan Remzi abim konuşuyor. Ben izleyicilerime hemen şu müjdeyi vereyim. Remzi abim e, Gün T V ailesinde artık bundan sonra devamlı programlar yapacağız. Sorularınızı bekliyorum. E, ben kendisine ilk can e, Remzi abim yani e, Türkiye e, siyaseti ve işte dünya siyaseti, işte Orta Doğu siyasetiyle ilgili birçok sorularımız olacak kendisine ama bugün e, Remzi abiyi tanımak bakımından e, biraz fazla sıkmayacağız. Remzi abim e, yine bir selamlama konuşması yapacak zannedersem sonra programı bitireceğiz. Remzi abim buyur.
Bizim eee, yaşadığımız ülke, özelde yaşadığımız ülke ve genelde bütün dünya insanlık alemine her insanın taşıdığı sorumluluklar var. Bireysel sorumluluklarımız var, toplumsal sorumluluklarımız var. Bireysel sorumluluklarımız bir ferdin diğer diğer yaşam alanında faaliyetlerini gösteren tüm canlılara karşı sorumluluktur. Yani bizim insanlara karşı sorumluluğumuz var, çevremize karşı, ailemize karşı, hayvanlara karşı, doğaya karşı, her şeye karşı sorumluyuz. Yani böyle hoyratça, kendi keyfimizce, dilediğimiz şekilde yaşarız diye bir lüksü olamaz insan. İnsan yeryüzünün sorumlu bir varlığıdır. Ve yeryüzünü Allah adına imar eden bir yaratıktır. Ve e, aklıyla e, bütün e, kainatı kendi aklı ve yetenekleriyle himayesine alabilen canlı varlıkların en üst seviyesidir. Bu açıdan e, öyle e, sorumsuz davranamayız. Yiyip içerken, konuşurken, her şeyde, evet.
Şimdi ben hemen sözü keserse, yani sorumsuz davranırsak ne yapar? Doğa bizi dışlar. Yani yani geçen hafta Karadeniz'de olduğu gibi değil mi? O seller falan, yani onlar kendi kendine olmadı. Yani orada yanlış e, yapılaşmanın veya diyelim ki ne işte çevre kirliliğiyle ilgili gelecek nesillere e, sizin söylediğiniz sözcükler çok yerinde e, Remzi abim.
Yani bizim e, kalkıp dünyayı yaşanabilir hale dönüştürmek için çaba içerisinde olacağız. Yoksa rüzgar ekersek fırtına biçeriz. Yani felaketi kendi kendimize sebebiyet vermeyelim. Yeryüzünde hiçbir kaynak sınırlı, sınırsız değildir. Her kaynak belli bir miktar vardır, ölçüsü vardır, dozajı vardır. O açıdan yani suyu da kullanırken E, ağacı da kullanırken, kağıdı da kullanırken belli bir ölçüde yapmamız lazım. Aksi takdirde doğanın ekolojik dengesini bozduğumuz zaman beklemediğimiz mevsimlerde beklemediğimiz felaketlerle karşı karşıya kalırız. Sanıyorum bugün işte bu ha, Haziran ayı içerisinde yaşadığımız bu felaketlerde ekolojik dengenin bozulmuş olması. Sadece bizde değil, Avrupa'da da şu an çok ileri seviyede bir sıcaklık var.
Yani e,
Beklenmeyen bir sıcaklık var. Yani demek ki biz yeryüzünü tahrip ediyoruz. Yeryüzünü imar etmiyoruz. Tahrip ediyoruz ve kendi keyfimizce kullanıyoruz. Doğa da bizden intikam alıyor.
evet sevgili izleyicilerim, e, yine edebiyatçı, edebi bir dille araştırmacı yazar Remzi Yıldırım abim insanı ve yaşadığımız dünyayı anlattı. E, tabii bunlarla ilgili sorularımız olacak. Neden savaşlar oluyor? Ekonomi, işte efendim siyasi gelişmeler. Bunlarla ilgili de gelecek programlarda yine sizlerle beraber olacağız. Hoşça kalın.